Arkadaşlar merhaba. Bugün Çubuk Belediyesi'nin yapmış olduğu Çubuk Abad Parkı'nı ziyarete geldik. Girişi bu şekilde. İçerisine taşıt giremiyor. Şu kısımda bir ücretsiz otopark alanı mevcut. Buraya geldiğiniz zaman aracınızı buraya park edebilirsiniz. Herhangi bir ücret istenmiyor. Parkın girişi bu şekilde. Buraya genelde aileler geliyor. Bunun karşıda gözüken ileri taraflarında mangal yakabileceğiniz alanlar da mevcut. Girişte şöyle bir harita bizi karşılıyor. Yine Çubuk Çayı aynı şekilde içerisinden geçiyor. İçerisinde çocuk oyun alanı, spor sahaları, çocuk macera parkuru, konser alanı, yemek standları, Çubuk Abad Köprüsü yine aynı şekilde Çubuk Çayı'nın üzerinden geçtiği gözüküyor. Protokol çadırı, kültür standları, ticari standlar gibi yerler yer alıyor. Parkı gezmeye şöyle başlayalım. Çubuk Belediyesi buraları bu şekilde çiçeklendirmiş. Yine burası hafta sonunu değerlendirmek için güzel bir yer. Bisikletinizle, ailenizle beraber geldiğiniz zaman burada vakit geçirebilirsiniz. Yine şu kısımda bir futbol sahası mevcut. Şöyle duralım. Bir çocuk parkı mevcut burada. Şu diğer taraflarda ise oturmak için kamelyalar bulunuyor.
Şöyle sol tarafta yine bir çocuk parkı mevcut. Parkın yapım yılı iki bin on yedi. Belediye Başkanı, Çubuk Belediye Başkanı Tuncay Acahan zamanında yapıldı. Burada geldiğiniz zaman parkın içerisinde su ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Arkadaşlar girişte bizi karşılayan harita üzerinde görünen Çubuk Çayı buradan geçiyor parkın ortasından. Karşı taraf piknik alanları. Şu an Çubuk Çayı'nda herhangi bir şey gözükmüyor. Su yok.
Parkın içerisinde yürüyüşü kolaylaştırmak için üzerine belediye köprü yapmış. Piknik alanlarına gider diye bir yazı var şurada köprünün başında. Şu kısımda görünüyor mu bilmiyorum ağaçlardan. Şurada. Biz diğer taraftan yürüyerek devam edelim. Park içerisinde aynı zamanda bir kafe ve piknik isminde işletme var. Buraya geldiğiniz zaman buradan yine alışveriş yapabilirsiniz. Biz şöyle sağ taraftan devam edeceğiz. Şuradan bir görüntü alayım Çubuk Çayı için. Dünkü atmış olduğum Çubuk bir barajı buradan gelen su kaynağı ile dolmaya başlıyor. Bugün bayram tatili olduğu için bayramın son günü Kurban Bayramı'nın. O yüzden burası kalabalık. Hafta içi gelirseniz eğer bu kadar kalabalık olmuyor burası haliyle. İnsanlar burada ağaçlara hamak kuruyorlar, salıncak kuruyorlar. Vakit geçirebiliyorlar.
Şu an parkın sonundan döndük. Parkın tekrar başına doğru yürüyüş yapıyoruz.
Hiç kalkma çabası yok, bir bakma çabası yok etrafa.
Arkadaşlar burası parkın sonu. Videoyu burada bitiriyorum. Parkı dolanmış olduk. Girişinden başladık. Tekrar arka tarafından çıkışa kadar geldik. Arka tarafta şöyle bir çevireyim kamerayı. Piknik alanları mevcuttu. Geldiğiniz zaman piknik alanlarında pikniğinizi yapabilirsiniz burada. Hafta sonunu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.